Şehzade Camii, Eminönü ilçesinde Şehzadebaşı semtindedir. Şehzade Külliyesi'nin bir parçası olan cami, Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Şehzade Camii, Büyük Mimar Koca Sinan'ın ilk selatin, yani bir sultan için inşa ettiği ilk camidir. Cami ile külliyenin bulunduğu alan yapıldığı dönemde hem Marmara'yı hem Haliç'i gören geniş bir düzlüktü ve Kanuni o sıralar kentin merkezi olan bu alanda kendi adına büyük bir külliye yükseltilmesini istemişti. Ancak Estergon seferinden dönerken yolda çok sevdiği ve kendinden sonra tahta geçmesini dilediği 22 yaşındaki oğlu Şehzade Mehmet'in ölüm haberini aldı. Bu acı haberle yıkılan ve ardından Şehzadeler Güzidesi Sultan Mehmet'im mısrasıyla yas tutan Kanuni, oğlu için görkemli bir türbe yaptırdı ve camiyi de onun anısına adadı. Şehzade Camii'nin dört tarafı kubbeli revaklarla çevrili ve ortasında sekizgen bir şadırvanın yer aldığı avlusunun zarafet ve ihtişam bakımından Süleymaniye'yi geçtiği söylenir. Avlunun her duvarında ikişer pencere vardır. Pencerelerin üstü geometrik şekilli, kenar süslü, boyalı çinilerle bezelidir. Mermer ve somaki kaideler üzerinde yükselmiş, sütun başlıkları son derece güzel olan revak sütunları 12 adettir. Revakları örten kubbelerin sayısı ise 16'dır.
Büyüklükleri ve yükseklikleri birbirine eşit olan kubbeler, caminin köşe kubbeleriyle de aynı büyüklüktedir. Bu yüzden Şehzade Camii'nin avlusu, Beyazıt Camii ile birlikte Osmanlı mimarisinin en dengeli, en güzel avlularından biri olarak anılır. Sinan, caminin duvarlarını kimi yerde içe, kimi yerde dışa kaydırarak merkezi kubbenin yanında yer alan tam ve yarım kubbelerin arasına yerleştirdiği büyük boyutlardaki köşe kuleleriyle bir piramit etkisi yaratarak avlu yönünde yükselen minareleri Orta Çağ'ı anımsatan bezemelerle süsleyerek kare planlı bu yapıya zengin bir hareketlilik kazandırmıştır. Şehzade Camii'nin geometrik ve stilize edilmiş bitkisel öğelerle süslü minareleri Mimar Sinan'ın tasarladığı en görkemli minarelerdir. Camiye giriş, dış cepheyi saran revakların ortasından sağlanmıştır. Kubbelerde ve duvarlarda yer alan zarif parmaklıklı işlemelerle bezeli, renkli boyamalarla süslü toplam 183 pencere sayesinde caminin içi çok aydınlıktır. Yapıldığı dönemde Osmanlı mimarisine hakim olan sadeleşme eğilimleri Şehzade Camii'nde kendini göstermez. Mimar Sinan, Rönesans mimarlarının çokça kullandığı dört yarım kubbeyle desteklenen merkezi kubbenin bir kare plan içine yerleştirilmesiyle sağlanan haçvari planı, Şehzade Camii'nde kusursuz bir şekilde hayata geçirerek Osmanlı mimari geleneğinin içine yerleştirmiştir. Şehzade Camii'nin plan şeması aralarında Sultanahmet ve Yeni Camii gibi çok değerli eserlerin bulunduğu 17. yüzyıl camilerine ilham olmuştur. Ana kubbe, üçgen geçişlerle kare bir örtüye dönüştürülmüştür. Bu örtü yarım kubbelerle yapı kanatlarına ulaşır. Plan karesinin köşelerinde bağımsız kubbeler yer alır. Küresel geçit öğeleri ve mukarnaslar, örtünün eğrileriyle planın doğrularını birbiriyle buluşturur. Osmanlı camileri için önemli bir özellik olan mekan bütünlüğü, kubbeyi taşıyan dört ayakların küçük tutulmasıyla sağlanmıştır.
Şehzade Camii'nde diğer yapılarda görülen cemaat mahfilleri yoktur. Sadece hünkâr ve müezzin için küçük birer mahfil bulunur. Mimar Sinan'ın çıraklık eserimdir dediği Şehzade Camii, kubbeleriyle, revaklarıyla ve minareleriyle Osmanlı mimarisinin ve İstanbul'un en değerli, en güzide yapılarındandır.